Birçoğumuz konsere gittiğimizde hemen telefonlarımıza sarılıyor ve kayda giriyoruz. Ama konser alanlarında kameralarımız için gizli bir tehlike var. O tehlike lazer ışıkları. Bir sosyal medya fenomeninin başına geldi. Konseri görüntülerken lazer ışıkları kamerasını bozdu.
Üstte kırmızı lekelerin olduğunu fark ettim.
Konserde cep telefonuyla çekim yaptı, hayatının pişmanlığını yaşadı. Lazer ışıkları kamerasının merceğine zarar verdi.
Telefon kameralarının sensörleri ışığa duyarlı noktacıklardan oluşur. Güçlü bir lazer ışığı bu piksellere çarptığında sensörlerde kalıcı hasarlara yol açabilir.
Aman tanrım.
Bir sosyal medya fenomeni de Tarkan konserindeydi, kayda girdi.
Bazı led ve lazerlerin kameramı bozacağından habersizce.
Çoğumuz konserlerde cep telefonumuzu çıkarıp o anları kaydediyoruz. Ama o konserlerde kullanılan bu tarz lazer ışıkları cep telefonunun kamerasına zarar verebilir.
Konserlerde lazer gösterileri sırasında telefon kamerasını doğrudan lazer kaynağına çevirmemeye dikkat etmek gerekir.
Cep telefonu kamerasındaki lekeleri de konser sonrasında fark etti.
Üstte kırmızı lekelerin olduğunu fark ettim.
Konserlerde kullanılan lazer doğrudan kameraya veya insan gözüne geldiğinde kalıcı hasarlar oluşturabilir.
Kenan Doğulu konserinde bir arkadaşımızın başına geldi. Bunun lazer yanığı olduğunu ve garanti kapsamı dışında olduğunu öğrendim.
Kullanıcı hatası olarak nitelendirilmektedir.
Böyle bir şey varsa hiç çıkartmam. Ekstra masraf gerek yok yani.
Konserin ve anın tadını çıkartıyoruz. Telefonları cebimizden çıkartmıyoruz.
Bir de o anı yaşamak daha güzel geliyor.
Gene çekerim herhalde ama yapacak bir şey yok.